Küçük Enis kariyeri tam gaz devam ediyor. Dünyanın en büyük teknik direktörü olacak mıyım? Olacağım. Hedefim bu, amacım bu ya. Bunun için de yapmam gereken şey çok açık. İstanbulspor'la Lig Kupası'nı kazanmak. Şampiyonlar Ligi Kupası'nı kazanmak. Türkiye Kupası'nı kazanmak. Tabii Lig'le Türkiye Kupası'nı zaten geçen sene aldım da Şampiyonlar Ligi Kupası'nı almak zor. Kolay değil. Bunun farkındayım. Yönetim bana gülme bak. Bunun farkındayım. Kolay değil. Fakat yapabilirim lan oğlum. Ben bu kulübe ilk geldiğimde 3 sene önce 19. lan takım. Sezonun 19. bitirdik. Herkes bana güldü. Küçük Enis başarısı olacak, başarısı olacak diye. Ne oldu abi? Bir sonraki sene ikinci bitirdim. Sonraki sene de birinci bitirdim. Şimdi de Şampiyonlar Ligi'ndeyim. Şampiyonlar Ligi'nde sert tokatlandığımızı kabul ediyorum. Grubumuz kolay gözüküyordu abi. Kopenhag vardı, Wolfsburg vardı, Napoli vardı. Daha dedim ben bu gruptan çıkarım. Fakat Kopenhag da tokatladı, Wolfsburg da tokatladı. Tam Napoli tokatlayacaktı. Bizim umutlarımızı suya düşürecekti ki cevabımızı verdik. İnanılmaz çekişmeli geçen maçta 6-5'lik galibiyet aldık lan. Üstelik Abru sakat. Evet, Abru maalesef sakatlandı. Uzun bir sakatlık değil abi. Bir ay sonra falan aşağı yukarı aramıza dönecek kendisi. Ama takımın en değerli oyuncusu yokken bile Napoli'yi 6-5 yendik. Şimdi amacımız yükselmek. Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkmak. Bu seviye kolay bir seviye değil farkındayım ama çıkabiliriz, yapabiliriz çocuklar. Tabii ligde de koy vermemiz lazım. Üst üste bir şampiyonluk da almamız gerekiyor ki istikrarımız sürsün. Karagümrük deplasmanı bak taktiğim bu şekilde. Geçtiğimiz haftalarda taktiksel değişikliğe gittim abi. 4-3-3 böyle dar sıkı bir oyun anlayışımız olacak. Abru olmadığı için Jovanovic oynuyor orada. Bayrami ile Roche da var. Gutierrez, Peters, Kaçmarek orta sahası var. Orta sahamdan çok memnunum. Savunmam kağıt üzerinde iyi duruyor. Franco ile Agudelo baksana hayvan gibi abi 82-81 olmuşlar ya. Ama kalecim patatesin önde gideni gene. Şu kaleci işini bir çözemedik ya. En sonunda kaleci antrenörünü değiştireceğim valla. Bu arada taraftardan da tepki alıyorum. Farkındayım. Neymiş, Bayrami'nin üzerine çok gidiyormuşum. Bayrami'ye üvey evlat muamelesi yapıyormuşum. Bayrami gol atıyormuş daha ne yapsınmış. Oğlum o adamı ben tanırım. Ben 90 dakika izliyorum ben o adamı. O adam topçu mopçu değil. Arada çıkıyor iki afili gol atıyor diye tüm sezon oynayamaz. Ama şu an yapacak bir şey yok Bayrami. Sana güveniyorum oğlum, tamam mı oğluşum? Devre arası gelene kadar sana dayı diyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Acımerek çok güzel ortada.
Pretty straightforward in the end.
Kimse yok ki oğlum. Üçlü forvetin hiç kimsesi orada yok yani. Gutierrez kafayla indirdi. Nefis. Franco. Manchester United'dan aldığım çocuk benim be. McConnell. Çok güzel paslaşmalar. Peters. Verdin Gutierrez. Çok güzel pas. Jovanovic nefis pas lan Gutierrez.
Teammate available.
Aferin lan. Şiir şiir şiir. Karagümrük maçından iyi bir galibiyet aldık. Şimdi Samsunspor'la içeride oynayacağız abi. Hala Abru iyileşmedi. Neyse Şampiyonlar Ligi'nde iyileşsin de burada iyileşmesi çok önemli değil. Bu arada Bayram ile beraber Roche da bir soru işareti benim için ama son haftalarda iyi performans ortaya koydu yani. Verimliliği yüksek, çalışkanlığı yüksek. Ya şu an mesela Bayram mı Roche mu tercih edecek olsam Roche'u tercih ederim. İsminden dolayı değil bak. İsmiyle alakası yok.
Well, they've started really brightly here.
Gutierrez çok güzel aldın öyle Gutierrez. Bak Roche Bayrami hareketlerin hareketlerin.
They were so close to taking the lead.
Gutierrez ne yapıyorsun lan? Oğlum bu yani yıldız mı olacaksın sen?
Nicely saved.
Yıldız mı olacaksın sen lan? Kaçmarek içeriye keseceksin arkadaşım. Al Kahtani olsa var ya ne yazardı oralarda.
Let's see about the delivery.
Kafa vuruşu gelmedi Roche orada sen de Roche.
Well, a bit short with the clearance.
Aferin lan.
A goal!
Daha yeni övdüm. 3 saniye olmadı seni öveli. Roche baskı baskı. Bayram yanına geldi. Roche nefissin. Roche nefissin.
That's what you call defending from the front.
Merkeze bak Roche. Of. Of çalımın güzelliğine bak Roche.
Possibilities here.
Roche geldi gitti.
Is it going to be?
Roche ne yapıyorsun lan? Oğlum seni övmemi bekliyordum. Ben seni her maçtan önce överim iki kere. Bu maçı da 5-1 gibi net bir skorla geçtik. Lig gerçekten bizim için artık kolaylaşmaya başladı abi. Şampiyonlar Ligi'nde belli bir seviye oturtursak bu sene bizi kimse durduramaz. Şimdi gruptaki duruma bakalım. Wolfsburg 5 puan, Kopenhag 5 puan, biz 3 puanız, Napoli 2 puan. Napoli'yle tekrar oynayacağız. Napoli'yi yenersek Wolfsburg Kopenhag bir berabere kalırsa biz birinci bile olabiliriz tekrardan. Yani ikili avarajda birinci Olamıyoruz tabii şimdi ama ilerisi için olabiliriz diyorum. Her halükarda kendi sahamızda çok zor yendiğimiz Napoli deplasmanda devirmemiz şart. Bak hiç beraberliğe beraberliğe oynamıyorum. Bu arada Abru hala niye gelmiyorsun ya? Bu sene Abru'nun senesi olacak dedik. Abru piyasada yok. Haydi çocuklar bak o maç bu maç. Şampiyonlar Ligi'nde bu maçı final maçı gibi düşünün, tamam mı? Bak bu sizin final maçınız.
Well, you have to say, Derek, these European nights are always special.
Burada kazandınız mı sizi kimse tutamaz. Grubun bir numarası biz oluruz.
There's been a real buzz about the city today.
Ne olur lan hayallerimiz için oğlum. Ancelotti ile yüzleşmek için.
Let's hope we get a good match tonight.
Pep Guardiola ile o Haaland'la yüzleşmek için. Nefis pas Bayrami. Bayrami Roche. Gol. Offside yok, gol. Gol verdi hoca. Verdi hoca, verdi hoca. Aferin lan Roach. Aferin lan sana. Bayram sana da aferin lan. Mükemmel başladık. Sıkı savunma. Dikkat dağınıklığı istemiyorum. Sıfır dikkat dağınıklığı. Sizi gaza getirmek için ne söylemem lazım benim? Bak Ancelotti, Pep Guardiola, Haaland diyorum. Bak bunlar dev isimler. Bunları yıkacağız, geçeceğiz. Aferin McConnell'ım benim, aferin. Walter topla ilerle.
Well, having a look at the table, and this is what we enjoy about the Champions League group stage.
Orta sahada Peters var. Güzel. Rick Peters çok güzel. Çok güzel. Kaçmaya kaldın.
It so very tight.
Kaçtı Bayrami. Bayrami kaçtı. Bayrami gidiyorsun. Bayrami. <laughs> Seviyorum seni Bayrami ama seni satacağım. Seni satacağım oğlum. Ama seviyorum bak, bir şeyim yok. Roach nefis pas Bayrami. Ah işte ben istiyorum ki Bayrami final vuruşu yaptığı kadar o adamları da geçsin orada. Çok mu şey istiyorum? İsteyeceğim kardeşim. Bu seviyede ben bunları isterim. McConnell çok güzel pas. Jovanovic yürü. Jovanovic yürü. Abru'nun yokluğunda yarım Abru oynasan yeter bana. Jovanovic girdin içeri. Roach öne çıkar kendini. Roach. Roach ayağını soktun. Oha lan. O nasıl çıkarış? Aman bak sağda Walter kapat. Walter geç kaldım. Walter içeri kapat. Walter aman penaltı yaptırma oğlum. Aman penaltı yaptırma. Çok güzel karşıladık. Çok güzel. Walter ayağını sok. Walter ayağı. Kale harikasın. Kale harikasın. Kale sana kızmıyorum tamam. Sana üzerine geldi ama sana kızmıyorum. İlkini çıkarttın yeterli. Gerisi bize yazar. Az kişi yakalandılar. Bayrami görecek misin Jovanovic? Çok güzel. Bak Roach kaçtı Bayrami. Roach kaçtı. Tamam peki kendin gideceksin. Kendin gideceksen bitir lan. Kaçmarek bak gene Bayrami kaçıyor. Sağ tarafa güzel kurdun oyunu. Walter nefis pas Roach'a. Roach çıkart dışarı. Çok güzel Bayrami bitir bunu. Bayrami ne yapıyor adamın içinden vurdum. Walter güzel. Rick Peters. Rick Peters sakin. Orta sahada oyun kuruculuğunu göster. Kaçmarek nefis pas verdim Walter. İndi çizgiye Bayrami'ye çıkarttım. Bayrami 2. Bayrami 2. Bayrami pasın çok güzel. Jovanovic bitirirsin ona. Jovanovic, Napoli ne oluyor lan? Napoli ne oluyor İstanbulspor ya? Ya. Tam noktada videomuz destekçisi dünyanın en popüler mobil MOBA oyunu Mobile Legends'tan da kısaca bir bahsedelim. Mobile Legends adından da anlayacağınız üzere mobil platformlarda oynanabilen, öğrenmesi kolay ve ücretsiz bir MOBA oyunu. İster tek başınıza ister arkadaşlarınıza giriyorsunuz. Böyle 5'e 5 arenalarda koridor koridor kapışıyorsunuz. Üstelik güzel tarafı oyun seslendirmeler ve karakter hikayeleri dahil olmak üzere tamamen Türkçe.
Hazır olun baylar bayanlar. Bu kız dünyayı sarsacak.
Oyunun pozitif yanlarından bir tanesi maçın yaklaşık 10 dakika gibi kısa sürede tamamlanması. Yani bir buluşma için arkadaşınız beklerken, otobüs beklerken, ders aralarına vesaire falan girip böyle çat çat iki el atıp çıkabiliyorsunuz abi. Bu da mobil bir oyun için önemli bir avantaj bence. Oyunda yer alan farklı kahramanların arasında istediğiniz seçip farklı deneyimler yaşayabiliyorsunuz. Her biri için özel yetenek setleri hazırlanmış ve hepsinden farklı tatlar almak mümkün. Oyun görsel olarak gayet güzel görünüyor. Vuruş animasyonları, kullandığınız özel yetenekler falan hepsi hoş duruyor abi. Mobil platformda oynamak için gayet şık bir MOBA oyunu. Oyun dünya çapında 1 milyardan fazla indirmeye ulaştı. Türkiye'de 35 milyona yakın oyuncusu bulunuyor. Mobil cihazlardaki en büyük espor oyunlarından bir tanesi, sadece bu yıl mobile globalde 4 milyon dolarlık bir ödül paylaşacak. Üstelik Türkiye spor takımlarında büyük finallerde oynaması bekleniyor. Eğer MOBA oyunları oynamaktan keyif alıyorsanız mobil cihazınızda dilediğiniz zaman açıp 10 dakika böyle hızlıca bir maç atabileceğiniz eğlenceli bir oyun arayışınız varsa Mobile Legends'ı deneyebilirsiniz. iOS, Android cihaz kullanmanız fark etmez abi. Açıklama kısmına bıraktığım linkten tıklayıp istediğiniz yerden indirip oynayabilirsiniz ücretsiz şekilde, bilginize. 5-2'lik skora Napoli deplasmanda Çok rahat bir şekilde yendik. Tabii biz Napoli'yi yenince yurt dışı basınında olay koptu. Normalde bizi kimse kale almıyordu abi. Küçük Enis işte ya. Eskiden dünya ünlü futbolcu olacakken olamadı. Adı şikeye karıştı. Kariyeri bitti falan filan diye dalga geçiliyordu. Ama Napoli deplasmanda 5'leyince bir anda herkes bir şok oldu. İstanbulspor mu geliyor lan? Ne oluyor? Bunlar bayağı iyi oynuyor. Hayırdır kardeşim, burada ne işler dönüyor? Adımız Avrupa'da yavaş yavaş yankılanmaya başladı. Daha yeni başlıyoruz dostlar. Napoli maçının ardından içeride Başakşehir'le oynadık. Başakşehir maçı etkili başladı. Ancak biz de ağırlığımızı koyduk abi. Hemen skor olarak öne geçtik. Fakat dakika 30'da penaltı oldu. Ancak kalecim çalıştı. Bu sefer kaleci topu içinden geçirmeyeceğine söz verdi bana. Miranda kurtardı. Aferin oğlum. Hele şükür. Aha! Bayrami'ye teklif. 23 milyon 400 bin euro. Şimdi ben bu işi ağırdan alacağım koçum. Bak Bayram bizim için çok kıymetli. 23'e veremem. 25 400'e okey misin? Aa, okey misin lan? İyi, hayırlı uğurlu olsun o zaman. Bayrami sizindir. <laughs> Güle güle kullanın yani. Çok değerli bir oyuncuydu. Gitti, üzüldüm valla. Ben Bayrami'yi kovduktan sonra taraftarın müthiş bir protestosuyla karşılaştım yani. En golcü oyuncumuzu niye kovuyorsun, sen manyak mısın? Bu adamdan ne istiyorsun? Yeter bu adamı sal. Anlatamıyorum kardeşim. Bak bu adamın kumaşı yok. Bu adamın yerine başkası olsa o da o golleri atar. Buraya daha kaliteli bir adam alırsak gol sayımız 2'ye 3'e katlanır katlanır. O yüzden Bayrami'yi sattım. Devre arasına gidecek. Daha devre arasına gelmedi yani. Devre arasında Bayrami gider. Yerine birisini alırız. Hemen orayı kapattırırız, toparlarız inşallah. Bayrami'nin satışı resmileştikten sonra abi yaptığımız ilk maç Hatay maçıydı. Hayvan gibi gol attı herif. Resmen nazire yaparcasına. <laughs> Pezevenk bari bu kadar güzel gol atmasaydın lan. Neyse ki maçta Roche da gol attı da abi o da ben buradayım korkmayın deyip taraftarı sakinleştirici bir mesaj verdi. Tribünlerden mırın kırın sesler duydum bu arada. Küçük Enis ne yapıyorsun? Delirdin mi sen gibi tezahüratlar vardı. Hiç hoşuma gitmedi. Oğlum İstanbulspor'u nereden nereye getirdim? Ne oluyor bir Bayrami sattık diye bu kadar yani inatlaşmanın ne anlamı var? Ben kimleri kimleri sattım? Büyük Akbank, Küçük Akbank bunları yollamışım lan ben Bayrami kim? Bak Kacmare'yi görüyorsun değil mi? Bak Kacmare'yi konuşturmaya çalışmışlar basın mensupları. Adam çıkmış ve demiş ki ben sadece oyunuma bakacağım kardeşim. Başka hiçbir şey dememiş. İşte adamsın Kaczmarek. Öyle gevşek gevşek konuşup takımın ipini mipini çekmeye gerek yok. Ne anlatacaksanız bana anlatın lan, basına anlatmayın. Ben kapalı kutu bir takım istiyorum. Ligde abi Wolfsburg Kopenhag'ı yenmiş. Şu an ikinci sıradayız. Wolfsburg birinci sırada, güzel. Kopenhag deplasmanına gideceğiz. Kopenhag deplasmanında yendik mi müthiş çözeceğiz bu işi. Bak bence var ya Napoli Wolfsburg'u yenecek ya. Napoli Wolfsburg yensin biz Kopenhag'ı yenelim. Allah'ım birinciyiz. Buram buram karlı bir hava oğlum. Bu havada nasıl oynayacağız lan top? Aman dikkat bak bak sarkmasın sarkmasın.
They just need to hold their nerve here and get the job done.
Franco oraya güzel kapattın. Franco oraya güzel. Franco bak döndürme.
Chance to Superbly read and executed.
Agudelo sen döndürme. Franco harikasın. Harikasın. Gutierrez kontraya çıkar. Biz çıkarız. Jovanovic yürü. Bayrami'ye güzel top. Bayrami aldın. Çok güzel kaybetmedin. Kaczmarek.
Kaczmarek
Kaczmarek bak sağdan bindiren var. O da güzel pas. Bayrami nefis top.
does wait on the pass, and he's in the clear.
Roç yürü. Roç yürü ne olur bitir. Ne olur bitir. Ne olur bitir. Roç.
And there it is!
Aferin lan Roç. Aferin lan.
The opening.
Takımın kısaltması da fuck gibi duruyor buradan.
Pedersen.
Kopenhag kısaltması niye FCK? Harbi fuck gibi duruyor lan.
Ibrahim.
Jovanovic yürüdün.
Season, but full credit to the boss who's picked up his Manager of the Month award today, Stuart.
Yürüdün. Soldan bindirdin. Soldan bindirdin. Nefis pas. McConnell yürü. McConnell yürü. Bitirir misin lan McConnell?
Well, it is a good...
McConnell.
Must score!
McConnell lan 2.
The game has been turned on its head.
McConnell 2 bu arada Şampiyonlar Ligi'nde aynı teknik direktörü ben olmuşum.
They have never stopped believing, and now...
Gol alırken bunun da haberini aldım şu anda. Rick Peters. Rick Peters nefis geçti. Rick Peters. Ay tavanı astın sandım bir an.
Well, he gave it quite the blast, but this man might be
Oğlum savunmamız inanılmaz sıkılaştı yalnız ya. Gerçekten savunma çalışmamız sonuç verdi en sonunda ya. Jovanovic yürüdün. Jovanovic yürüdün. Bitirdin mi pasın? Ah ulan orada bitir lan. Orada bitir, 3'ü atalım evimize gidelim. Savunma gol yemiyor abi. Çok sıkı, çok böyle yani gerçekten herkes yerinde nerede durması gerektiğini biliyor. Bak o Manchester United'dan aldığım çocuk inanılmaz fayda sağladı. Çok küçük bir çocuk daha 19 yaşında. Ama öyle bir altyapı eğitimi almış ki abi savunmada herkesi böyle bir anda ipe getirdi ya. Doğuştan lider çıktı lan çocuk. 5 haftada mum gibi yaptı savunmayı, yemin ediyorum ha. Jovanovic tekrar bomboş kaldın. Tekrar bomboş kaldın. Pasın güzel. Kaczmarek, Kaczmarek Roach'a verdi. Roach, Roach eksilttin orayı. Roach bitirdim mi? Roach bitirdim mi? Köşeye yazdı be. Ne oluyor Kopenhag? Ne oluyor? Şoktasın değil mi? E şoka girersin tabii. Roach var burada. Roach. Yes be. Wolfsburg'la Napoli berabere kalmış. Tamam güzel. En azından Wolfsburg kazanmamış abi. Wolfsburg'la puan puana izlemektir bu. Gerçi kazansaydı bir şey fark etmez. Benim her halükarda Wolfsburg yenmem lazım birinci olmak için. Ve bilin bakalım kim geldi. Evet, Fenerbahçe maçına Abru yetişti en sonunda. Abi ligde bu arada tam gaz devam ediyoruz. Hiçbir derdimiz yok ama Abru'nun gelmesi iyi olacak. Abru biraz ısınsın hem. Şu an ligde zaten ben çok rahatım. O yüzden Fenerbahçe maçını biraz Abru'yu ısındırma maçı olarak göreceğim. Çünkü hala çocuk hafif sakat. 1-0 gibi bir skorla Fenerbahçe'yi yendik abi. Abru'yu da çok zorlamadım gerçekten. Yani çok hafif tempo oynattım. İyi oldu. Hem galibiyet aldık hem Abru tekrar aramıza dönmüş oldu. Ve geldik bizim için final maçına. Bu maçtan sonra devre arasına gideceğiz artık. Yani Bayram ile yollarımızı ayıracağız. Abru iyileşti. Çok güzel. Şu an takım ideal kadroya gelmiş durumda yani. Bir Bayram'ın yerine forvet çekeceğim. Çok sağlam bir forvet çekeceğim abi. Ama bu maçı kesin kazanmamız lazım. Çünkü kaybedersek bir anda kendimizi arkada bulabilir miyiz? Bulabiliriz evet. Yok lan kendimizi arkada bulmayız lan. Biz 9'ar puanla şu anda Wolfsburg'la zaten biz çıkmayı garantiledik artık. Şu an mesele şu. Birinci mi çıkacağız, ikinci mi çıkacağız? Abi birinci çıkalım ya. Çıkmışken birinci çıkalım ki hani daha en azından rahat eşleşmelere denk geliriz. Abru özledim seni oğlum Abru, özledim. Takım ısınıyor. Herkesin moraller yerinde. Özgüven tavan yapmış durumda. İstanbulspor şu anda tarihinin en özgüvenli sezonunu geçiriyor. Tüm kameralar Abru'yu çekiyor. Taraftarlar acayip heyecanlı. Kaptanlar selamlaşıyor. Yine EA parası atılıyor. Ve hakemin düdüğüyle İstanbulspor'un birinci olup olmayacağı belli oluyor. Roach çok güzel girdin Roach. Çok güzel girdin orada, omuzunu kaybetme orada. Kaleye bak, kaleye bak, kaleye bak. Özgüvene bak kaledeki ha. Öyle uzun vur oğlum. Hayırdır sen kime karşı oynadığını zannediyorsun? Rick Peters nefis indirdin lan Roach. Kötü aldın. Bu maça Abru özellikle geldi maçtan önce benimle konuştu. Hocam dedi, ben dedi bu maçta kendimi göstermek istiyorum dedi. Ne olur beni oyundan çıkartmayın. Tamam oğlum çıkartmayacağım dedim. Çocuk Şampiyonlar Ligi'nde şov yapmaya geldi. Bir türlü top oynayamadı ya. Şimdi takım ritmini bulmuşken Abru'nun performansı 3'e 4'e katlanır. Savunma sıkı. Savunma sıkı. Gutierrez karşıladın. McConnell sen karşıladın oğlum McConnell. Nefissin McConnell. Bak dedim size bak savunma performansı müthiş arttı be. Abru yürü. Abru yürü, Abru, Abru. Oğlum acele etme, acele etme. Daha dakika 10. Acele etme. Hemen kendini göstermeye çalışma. Açığa dikkat, açığa dikkat. McConnell kapattın orayı. Gutierrez doldur. Doldur içeriği Gutierrez, doldur içeriği. Çok güzel. Bak herif döndü. Ya, bak ne olur kapat. Gutierrez kale sende. Kale adamsın kale. Abru, Abru birebirdesin Abru, Abru, Abru yapma. Abru koy omzu. Abru. Rick Peters önün boş, pasın güzel. Kaczmarek bitir bunu. Kaleci çıkarttı. Çok üzerine vurdun oğlum Kaczmarek. Kaczmarek çok güzel. Roach, Bayrami'yi gör. Bayrami Abru'yu gör. Yakın oynayın birbirinize. Yakın oynayın. Bayrami çok açığa çıktı ama güzel. Güzel en azından geçti. Abru sende o. Abru sakin. Abru sakin. Şova gerek yok Abru. Pasın çok güzel yere Kaczmarek. Sen de güzel açtın oyunu. Walter. Bir daha Walter niye orta açıyorsun? Kaczmarek'e gel bir daha Gutierrez. Kafa.
Nasıl vursun çocuk kafa orada küçücük boyuyla ya. Kontra yemeyin. Kontra yemeyin. Kontra yemeyin. Bak herif açığa attı topu koşuyor. Franco sen de o Franco. Öldür onu Franco. Fişini çek Franco.
I must say this looks promising.
Franco fişini çek. Franco fişini çek, indir onu. İndir onu Franco. Adamın dibisin lan.
But a good piece of defending to bring it to an end.
Aferin, bir de çalım attın üzerine lan. Rick Peters dal ortadan. Dal ortadan. İzin vermediler ki abi. Orta sahayı çok iyi kapatıyorlar. Kaçmerek.
Gives it a go.
Ay Abru'nun şutu olmadı. Bir an orta sahada müthiş tek top yaptık ama Abru'yu çok iyi kilitliyorlar abi.
He's blocked it. A chance now with the corner.
Yani Abru'nun geri dönüşüne özel çalışmış bu herifler yani.
Well, just listen to these fans. Well, using the space really well.
Roach çok güzel girdin Roach.
But now can they push on?
Çok güzel girdin Roach. Kendin bitirmene izin vermiyor abi herifler.
Crucial piece of defending.
Yayın orayı müthiş kapatıyorlar ya. Bizim bir şekilde çizgiye basıp topu dışarı çıkartmamız lazım.
Pass.
Walters dikkat. Hamle yapma orada. Hamle yapma orada. Agudelo. Agudelo gir orada. Gir orada Agudelo. Açısı verme. Açı verme Agudelo.
Trying to craft something.
Aman oğlum ya. Ne yapıyorsunuz? Garip garip hareketler yapmayın. Garip garip hareketler yapmayın.
Must take the lead here.
Çok güzelsiniz. Çok. Rick Peters. Rick Peters.
Getting in there to intercept.
Rick Peters. Bir de çalım yedin üzerine Rick Peters.
Can he find the right pass?
Ay gol sandım yeminle.
Gone for power.
Beraberlik işimize yaramıyor ki abi.
So close to finding the net.
Bize net gol lazım yani. Bayrami çok güzel kaldırdın.
What to like about that pass?
İzin vermediler.
No nonsense.
İçeride herif, içeride herif, içeride herif. Agudelo kapattın, açı vermedin, açı vermedin.
Trying to find the right angle of attack.
Franco gene harika. Gene harika girdin araya Franco.
Oh, great defending.
Adamın dibisin Franco be. Hadi şu kontradan yakalayalım herifler. Dörtlü savunma hattını hiç bozmuyorlar yalnız.
Bayrami.
Dikkat edin bak, bekler hiç hücuma çıkmıyor. Adamlar beraberliğe gelmişler buradan.
McConnell.
Bir puan alacaklar, birinci olacaklar. İşleri bitecek. Tabii kolay iş. Rick Peters. Roach var önünde. Roach aldın. Roach aldın. Sakinsin Roach. Roach girdin içeri.
Can he give them the lead?
Roach şutu.
And there it is!
Gol.
The deadlock has been broken with one goal arrives.
Gol geldi. Dakika 71. Roach, Roach, Roach. Dedim bu çocukta iş var dedim. Bu çocuk topçu dedim. Aferin lan Roach. Aferin lan sana. Çok güzel aldın döndün ya. Böyle bireysel bir yetenekle işi bitirmem müthiş oldu valla. Lan çok sık savunma yapıyor herifler ya. Bir türlü aşamadık kardeşim ya. Adam mükemmel döndü, mükemmel vurdu. Şimdi üzerime gelecekler değil mi? Kapat orayı. Franco gir orayı. Franco tam kötü pas. Bak bak açık vermeye başladılar orada.
Now look at this. They might be able to cash in here.
McConnell ortaya nefis oynadın. Gutierrez.
Some of the fans are screaming, have a go.
Gutierrez. Gutierrez. Orta saha şov.
Oh, it's all going so swimmingly for them here.
Gutierrez gene mükemmel sol ayağıyla şutlar çıkartmaya devam ediyor ya.
Another goal.
Abi artık seni oyundan alacağım oğlum. Hiç gerek yok riske etmeye <laughs> seni yani. Bu maçları kendini istediğin gibi gösteremedin ama emin ol bir sonraki maçta göstereceksin. Daha biz Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Daha buradayız. Gruptan birinci çıkıyoruz. Birinci. Aman dikkat bak, sıkı savunma, harikasın Kaçmarek ya.
And that's very intelligent play to win back possession.
Sana var ya diyecek hiçbir sözüm yok. Harikasın Bayrami Roach. Roach yedim mi onu yedin.
Oh, this is looking promising.
Roach ulan Roach. Roach neler yaptın lan Roach.
Great opportunity.
Bitirdin lan, bir de üzerine gittim bitirdim bir de.
And a goal to settle the issue.
Bu maç senin maçın vallahi ya. Nefis bir skorla abi Wolfsburg yeniyoruz. Grupta birinciliği alıyoruz. Tabii tüm dünya şokta yani. İstanbulspor birinci çıktı. Kimsenin beklemediği bir şey. Ama hala da bizim herhangi bir şekilde seviye atlayacağımıza inançları yok. Bu arada devre arasına geldik. Bayram ile yollarımızı ayırdık. Bayram dedim teşekkür ederim katkılar için. Kendine iyi bak oğlum. Hocam dedi size başarılar diliyorum dedi. Umarım performansından memnun kalmışsınızdır. Hayır dedim Bayrami. Seni hiçbir zaman sevmedim, sevemedim. Şimdi bizim bir topçu almamız lazım. Burada 21 yaşında Da Costa var. 79 overall'lı. Bilmiyorum, emin değilim. Akban kardeşlerin küçüğü hala da kapımı çalıyor. Hocam düşünmez misiniz diye. Hayır düşünmüyorum. Düşünmek de istemiyorum Akban kardeşim. Akban makban istemiyorum ben. O Hasan da gözüme kestirmiştim. Geçen de söylemiştim size Hasan'dan umutluyum onu alabilirim diye ama daha iyi bir şey var mı onu kovalıyorum şu anda. Tam ben böyle transfer için kovalarken abi o sırada Jovanovic geldi. Hocam dedi benim kardeşim var dedi. Çok iyi topçu dedi. Daha yeni dedi piyasaya çıktı dedi. 17 yaşında dedi. Hangi mevkide oynuyor dedim. Hocam dedi forvet dedi. İstiyorsanız alalım dedi. Yedekte bekler dedi. İyi dedim yedek olsun bari gelsin dedim yani.
Neyse çocuğu çağırdım yanıma, geldi hocam dedi ben oynarım dedi, eğer dedi bana şans verirseniz dedi. Gel oğlum dedim yani yeteneklerin neymiş bir bakarız dedim yani. Sen bir gel takıma çünkü maaşın zaten bir şey değil. İmza aldık, anlaştık, tesislere çıktı. İlk antrenmanına bir çıktı. Abo çocuk fırtına fırtına. Lan oğlum dedim senin kardeşin dedim bildiğin dedim dünyanın en iyi topçularından biri olmaya aday bir kumaşa sahip. Bu kekolar anlamamış görememişler. Ben direkt baktığım gibi anladım. Overall 78 daha 17 yaşında lan çocuk. Sprint hızı 92, hızlanma 83, bitiricilik 84. Lan bu çocuk 17 yaşında bu özelliklere sahipse bu çocuk uçar uçar. Çocuğa hemen 10 numarayı verdim. Bak dedim oğlum sen dedim bundan sonra dedim bu takımın en önemli 3 oyuncusundan bir tanesini ona göre oyna dedim. Forvet'te 1 numara sensin bundan sonra. Tüm transfer görüşmelerini durdurdum. Dedim ki bu adam bizim adamımızdır. Ben adamımı buldum kardeşim. Bu çocuk Abru'yla aynı seviyede bir kaliteye sahip. Bu çocuk küçük Akban'ın değer, büyük Akban'ın değer, Bayrami değer. Bu çocuğa güveneceğiz dedi. Tabi taraftar yemedi. Niye taraftar? Çünkü ismi olmayan birini getirince ya hoca bu ne bu ne falan filan diye mırın kırın ediyor. Önceden bana güveniyorlardı. Başarı arttıkça güvensizlik artmaya başladı. Lan bu takımı ben var etmedim oğlum. Biz güvenin lan. Hatay deplasmanında bu çocuğun ilk performansını göreceğiz bu arada. Jovanovic yani abisini kenara koydum. <laughs> Çünkü kardeşi daha yetenekli, ne yalan söyleyeyim. George'u merkeze çektim abi. Küçük Jovanovic'i de sağ tarafa çektim. Sol ayaklı bir oyuncu. Normalde o tarafta sağ ayaklı oyuncuyu tercih ediyorum ben ama Jovanovic'i görmek istedim. Eğer memnun kalmazsam performanslarından ona göre değiştiririm.
I'm Derek Ray, and delighted to have Stuart Robson sharing commentary duties with me.
Jovanovic çok güzel. Jovanovic çok güzel. Göster oğlum. İlk topla buluşman.
And we've got potentially exciting league action coming up on the menu for you.
Göster hünerlerini Jovanovic. Pasın nefis. Şiddeti nefis, kalitesi nefis. Roach!
Can they convert?
Ulan sıfırdan atacaktı Roach'la. Yok yok ben bu çocuk net.
Oh, he couldn't outwit the keeper.
Bak sahada gördüm ilk an net söyleyeyim bu çocuk dünya çapında topçu olur bak net. Abru pasın nefis yere Walter. Çok güzel. Kaczmarek. Kaczmarek sakin.
Kaczmarek.
Jovanovic aldı. Jovanovic kaybetti. Problem değil.
Tenacious tackling, excellent defending there.
Problem değil. Kaybedersin kazanırsın. Sıkıntı yok. Şimdi Bayrami gitti ya tabii herkes Jovanovic'i ayrı bir gözle izliyor.
Damage.
Kapattık. Bu arada izin vermeyin oralara.
Ball retention so important.
Çok güzel. Gutierrez karşıladın. Karşıladın.
Accurate pass upon accurate pass.
Sakin. Sakin. Çok güzel. Gutierrez. Ne yapıyorsun abi Gutierrez ya?
And the referee has given it.
Tabii penaltı. Ya tabii ki de penaltı yani.
It will be a penalty.
Ayı gibi daldın herife.
Can they
Miranda. Bir kere çıkarttın. Bir daha gelir mi lan?
make it 1-0?
Bir daha gelir mi lan? Miranda!
And the keeper's wisely from the spot.
Miranda! Miranda'ya da bir haller oldu. Miranda'ya da nefis nefis şeyler olmaya başladı. Vallahi bu Franco etkisi midir nedir bilmiyorum ama savunma attı. Kaleci dahil olmak üzere mükemmel toparlandı Jovanovic. Jovanovic yardırdın. Jovanovic yardırdın.
Plenty of support here.
İşte seni bunun için aldım. Jovanovic oradan şutun var mı Jovanovic?
Takes the shot.
Bayrami nah bunu yapardı affedersiniz.
Oh, a smart stop.
Güzel orta geldi. Kafa vuruşu çizgiden çıktı lan.
Oh, off the line.
Vallahi çizgiden çıktı Kaczmarek. Kaczmarek sakin. Kaczmarek, Kaczmarek! Ben de buradayım diyor. Şovun kralını o da yapıyor. Gutierrez merkezdesin. Kaczmarek tek topun nefis. Jovanovic, Jovanovic dar alandasın Jovanovic.
Jovanovic.
Harikasın oğlum Jovanovic.
Oh, breezing past him.
Girdin Jovanovic. Güzelsin. Vedalaş topla Jovanovic. Tutuyorsun artık.
In search of space.
Peki okey. Pasın güzel. Gutierrez şut gelmedi. Gutierrez bir daha sende. Rick Peters nefis paslaşmalar. Kaczmarek olmadı. Abru kafanı sok.
Able to get his body in the way.
Abru kafanı nefis soktu. Kaczmarek bitir oradan.
It might be.
Kaleci çıkarttı.
And the keeper there to deal with it.
Bas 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 bas. Jovanovic bas bas bas. Çıktı mı top? Çıktı. Franco karşıladın. Güzel Walters berabersiniz.
Hernandez has it.
Harika bir uyum. Harika bir uyum. Rick Peters yürü. Rick Peters yürü.
Müthiş zarif bir çalım.
Well, getting very close to the half-time interval, and it's a narrow lead for the visitors to this point.
Gutierrez çok güzelsin. Gutierrez girdin. Şut mu çekeceksin Gutierrez? Sevdiğin yerler. Gutierrez. Gutierrez! Klasikleşmiş gollerinden birini daha attı. Jovanovic, Jovanovic. Ulan çok zarifsin oğlum. Pası mükemmel. Kaçmalık nereye çıkarttın lan? Hatay maçını 3-0 gibi net bir skorla kazanıyoruz. Jovanovic ilk maçtan gol ve skor katkısı yapmasa bile abi kalitesiyle, kumaşıyla taraftara bir heyecan verdi. Ha tabii bu işler gene gole bakıyor. Forvet bölgesinde oynuyorsan insanlar senden gol istiyor mu? İstiyor. Bu arada Türkiye Kupası'nda Trabzon'la karşılaştık son 16'da. Trabzon'u 2-1 gibi bir skorla devirdik. Bir sonraki tura çıkmaya hak kazandık. Ben sadece Şampiyonlar Ligi ve Ligi istemiyorum abi. Türkiye Kupası'nı da istiyorum yani. 3 kupayı birden alalım istiyorum. Tabii biz ligde performans sergilerken bir yandan bir sonraki rakibimizin kim olacağını da merak ediyoruz Şampiyonlar Ligi'nde. Yani ligde zaten akıyoruz gidiyoruz. Onda bir sıkıntı yok yani. Müthişiz orada hakikaten. Ama Şampiyonlar Ligi'nden kim düşecek? Sonuçta birinci çıktık. Kim düşebilir? Kim düşebilir biliyor musunuz? Kurallar çekildi abi ve rakibim belli oldu. Rakibim kim? Hemen söylüyorum size. Yıllardır yolunu gözlediğim, yıllardır adımı ağzına andığım, yıllardır keşke karşılaşsak da haddini bildirsem dediğim, benim futbolculuk kariyerimi bitiren, benim futbolculuk hayatımda oynayan ve şimdi de karşıma dikilme cesaretini gösteren takımla mücadele edeceğiz. Real Madrid. Lan Real Madrid geldi lan. Lan sevinsem mi üzülsem mi bilemedim. Son 16'da Real Madrid'in ne iş var o zaman, ben niye birinci oldum abi? İkinci olsaydım. Ama bir yandan da seviniyorum çünkü Ancelotti ile yüzleşme vakti geldi fakat biraz erken oldu bu be. Hazır mıyız değil miyiz bilmiyorum ki, şu an hiç yan kestiremiyorum. Real Madrid'le oynayacağız lan. Ancelotti bekle oğlum, bekle, geliyorum. Bu sefer gerçekten geliyorum. İşini kim çekecek şimdi göreceksin oğlum. Senin kariyerini kim bitirecek şimdi göreceksin, tanık olacaksın.